Zeynep. Zeynep.
Zeynep.
Zeynep. Zeynep'ciğim hadi ayıl. Hadi güzelim Zeynep.
Alo. Alo.
Ya bu kızı ben hamile bırakmadım. Benim niyetim düz. La bana bak Enzimat. Eğer ki bu kızı sen hamile bıraktıysan bana suç atma. Ama yok. Eğer ki bu kızı sen hamile bırakmadıysan bana suç at. Çünkü bu kızı ben hamile bırakırım.
Oh ya Rabbel Alemin. Demek ki Fileli Bilal değilmiş. Güzel. De o zaman kim? E ben de hamile bırakmadım. Bu kızı hamile bırakan adamı bir bulayım var ya. Onu döve döve ondan bir tane çocuk daha çıkaracağım. Ha yemin billah ediyorum size.
Olmaz Ekber, olmaz. Biz bu kızı alamayız. Ya o evde ultrason aleti mi bulunduracağız? Aman Allah'ım ne günlere kaldık.
Sus be karı sus. Abiciğim bu kızı ben böyle de kabul ederim. Benim gönlüm de zaten gebe bu kızdan. Ya daha kendisi dün gece bana dedi ki gel beni iste dedi.
Yalan! Yalan konuşuyor. Bunun kafam Memento ne yaptığını bilmiyor bu sarhoş.
Vallahi billahi doğru söylüyorum ya. Ne bilmem
Uyduruyor. Kendisi Sarıyer'de kendi başına geçiyor orada.
Ay kendine geliyor Zeynep. Zeynep'ciğim sakın üzme kendini tamam mı? Sonra çocuğun ağlayan bebek tablosu gibi doğar vallahi.
Bir dakika ya. Sen mi beni her halimle kabul ediyorsun? Ben seni kabul ediyor muyum peki? Ya ben dün sarhoştum. O sırada Somer gelse ona bile gel beni iste diyebilirdim. Şu anda iyiyim ama. O doğum kontrol çubuğu bana ait değil. Ben hamile falan değilim.
Ben bunu evde antrede buldum. O zaman hamile olan kim ha? Kaç gündür bulgur düğürcüğü gibi dönüyorum. Arıyorum.
Ceva! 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 Ya Cevo bu yaşta çalışmamı istiyor ya.
Ya aşkım bak paketleyip götüreceğim seni diyorum ya. Ya yürü maaş verecekler. İn aşağı annem ya.
Ya.
Ay. A- A- Hafize nene sen nereden buldun onu ya? Ben kaç gündür onu arıyorum. O benim.
Ay üstüme iyilik sağlık kızım, burası kadın doğum mu? Kullanıp kullanıp buraya atıyorsunuz. Bari düşürünce de getirin buraya atın.
Ver bakayım şunu. Ne? Ver şunu. Ana! Bu şüpheli alet ya. Ben bunu ağzıma almıştım derece diye ya. <laughs> Muazzez teyze. Hani iki gün önce ben size gelmiştim ya. Cevo'yu bekliyordum hani kapıda.
Ha Ulvi gel oğlum gel buyur. Cevahir yukarıda.
Ha. Muazzez teyze ya. Bilardo masasında toplantımız var. Söylesene ona. Bir zahmet çağır.
Cevahir!
Anam dondum ya. Bu ne ya? Ana! Cihazı kest. Çok acayip ya. Ne bu? Derece galiba. Bakayım ateşin var mı?
Çok şükür haber ya. Az önce çift çizgiydi, şimdi çift çizgi. Bozuk bu ya.
Ne haber lan yetersiz.
Hadi hadi geç kalmayalım.
Gördüğünüz gibi ben hamile değilim. Keşke itham etmeden önce sorsaydınız.
E ben miyim hamile?
Ulvi saçmalamayı amaçlama lan. Geri zekalı. Ağız yoluyla çocuk mu olur be? Anlasana oğlum. Sevim hamile işte.
Onun ağzından kim öptü? Ha? Hani olmuyordu?
Ya Ulvi, bak Sevim hamile. Sevimciğim tebrik ederim, anne oluyorsun. Seni de tebrik ederim Ulvi, sen de baba oluyorsun.
Ne diyor ya?
Ha?
Vallahi mı? Kız! Anam ben babam oluyorum şimdi. Ya Ceva baba olacağım ben ya. Seva hadi hadi. Hadi doktora, doktora gitmemiz lazım tamam mı? Karnın içinden çıkmadan onu sünnet ettirelim. Sonra sıkıntı olur hadi gidelim.
Ya bırak aşkı Tom ya, bırak ya. Sen işini gücünü eline al önce, tamam mı? O olmadan kucağına çocuk değil koca kalırsın ancak. Bırak.
Seva! Seva vallahi çalışacağım ya.
Bırak ya.
Hani iş güç?
Bize müsaade. Heh, kusura kalmayın, cümbüş ettik. Yürü gavruk oğlum ya. Kepaze olduk. Ha? Bak Zerrin kızın ailesi de yüklenecek bize. Hadi yürü, yürü.
Benim gönlüm krater olmuş baba. Gerisi zerzevat.
Rezil ettin bizi ya. Yürü hadi. He.
Zeynep kızımın kalbini de çok kırdık ha.
Müsaadenizle. Zeynep'im. İçimdeki hür bahçem.
Sen beni eczanede rezil edince ben de seni içirip rezil edeyim dedim. Seni rencide etmek istemedim. Hele ki Bilal'e gel beni iste diyecek kadar fena olduğunu bilseydim vallahi içirmezdim. Ağzınla içmiyorsun zaten.
Ben zaten Bilal'le senin düşmanlığının devam etmesine yarayan bir nesneyim değil mi? Senin aslında bana hissettiklerin Bilal'e karşı kininin yansıması değil mi?
Ya değil işte bak. Bilmediğin şeyler var.
Ne varsa söyle o zaman. Söyleyemezsin. Bana o kadar eziyet ettin. Acı çektirdin. Ne kadar mücadele etsem de içimden atamadım. Sen söyleyemezsin ama ben söyleyeyim Cevahir. Seni seviyorum. Maalesef seni seviyorum.
Zeynep!